Elif, 17 yaşında. Çok sessiz görünürdü. Hep yalnızdı. İnsanlar onu utangaç bir kız olarak görürdü. Kendi dünyasında kaybolmuş bir kız. Gözleri sık sık uzaklara dalardı, kimsenin göremediği bir mesafeye. Kimse ne düşündüğünü, o sakin görünüşünün ardında ne fırtınalar koptuğunu bilmezdi. Sessizliği ağır bir pelerin gibiydi. Meraklı gözlere karşı bir kalkan gibi ona sarınırdı. Kimse içindeki gerçek onu, derinde saklı olanı görmesin diye. Gündüzleri Elif sadece bir öğrenciydi. Sıradan bir okulda, sıradan bir kız. Herkes gibi okula giderdi. Sınıfta uslu uslu otururdu. Dinlerdi ya da en azından dinliyormuş gibi yapardı. Bakışları sık sık, gözünü kırpmadan öğretmene takılırdı. Kitaplarını göğsüne bastırarak taşırdı. Koridorlarda sessizce yürürdü. Bir fısıltı gibi. Kimse ona pek dikkat etmezdi. Görünmez olmakta ustaydı. Birçokları arasında bir gölgeydi. Kolayca gözden kaçırılırdı. Öğretmenleri onun çalışkan olduğunu, belki yaşına göre biraz fazla içine kapanık olduğunu düşünürdü. Sınıf arkadaşları sesini nadiren duyardı. Konuştuğu o ender anlarda cılız bir mırıltıdan ibaretti. Öğle yemeğini genelde yalnız yerdi. Okul bahçesindeki büyük, yayvan bir ağacın altında ya da kütüphanenin sessiz, unutulmuş bir köşesinde. Gözlemliyordu. Hep gözlemliyordu. Dünya etrafında gürültü ve hareketten oluşan bir bulanıklıkla akıp giderdi. Hepsini izlerdi. Görünmeden, duyulmadan. Ama bu sessizlik bir kalkandı. Dikkatle, özenle örülmüş bir duvar. Her bir tuğlası sessizlikten. Onun ardında bambaşka bir Elif yaşar ve nefes alırdı. Gizli bir Elif. Tuhaf bir sabırla bekleyen bir Elif. Güneşin batmasını, ışığın solmasını. Hareketli dünyanın sonunda uykuya dalmasını. Ancak o zaman gerçekten canlanırdı. Gündüz bir performanstı, kusursuzca oynadığı bir rol. Gece ise onun gerçeğiydi, onun sahnesiydi. Geçmişinde bir hikaye vardı. Peşini bırakmayan bir gölge gibi ona yapışan karanlık, korkunç bir hikaye. Annesi artık yoktu. Hayatından sonsuza dek kaybolmuştu. İnsanlar bu konuda fısıltıyla konuşurdu. Bir kazaydı. Hepsi öyle derdi. Evde yaşanan trajik, talihsiz bir kaza. Çok ani, çok şok edici. Bu kadar genç bir kızın katlanması için çok üzücüydü. Elif dünyada yapayalnız kalmıştı. Ya da ona acıyarak bakan herkese öyle görünüyordu. Ama fısıltılar her şeyi bilmiyordu. Tüm gerçeği bilmeleri imkansızdı. O günün korkunç, keskin ve tüyler ürpertici gerçeğini. Elif olay olduğunda oradaydı. Odadaydı. Elleri temiz değildi, masum değildi. Bir bıçak, parlatılmış çeliğin bir parıltısı.
Belki bir anlık delilik. Yoksa bambaşka bir şey miydi? Annesi yere yığıldı ve Elif genç yüzünde hiçbir ifade olmadan onu izledi. O odadaki sessizlik sağır ediciydi, mutlaktı. Sonunda polis geldi. Sirenleri bir zamanlar sessiz olan sokakta çınladı. Keskin ve delici sorular soruldu. Gözyaşları döküldü ya da en azından öyle göründü. Elif rolünü ürkütücü bir soğukkanlılıkla iyi oynadı. Yas tutan bir kız evlat. Kafası karışmış. Kelimelerle anlatılamayacak kadar travma geçirmiş. Anlattığı hikaye basitti, inanılırdı. Bir mutfak kazası, korkunç, ölümcül bir kayma. Dava kapandı. Belki de çok çabuk diye düşünebilirdi bazıları. Ama yine de kapandı. Elif serbestti. O gün Elif için her şeyi değiştirdi. Önceki kız, masum çocuk, annesiyle birlikte ölmüştü. Onun yerini yeni, yabancı bir şey aldı. Soğuk, hesapçı ve derine gizlenmiş bir şey. Dünya bir kurban gördü. Acınmayı hak eden zavallı, yetim bir kız. Ama Elif gerçekte neye dönüştüğünü biliyordu. Çok daha büyük, çok daha karanlık bir oyunda bir oyuncu. Kendi kurallarıyla kendi oyunu. Kazanmaya niyetli olduğu bir oyun. Şehrin üzerine karanlık çöktüğünde Elif değişirdi. Utangaç, gösterişsiz okul kızı tamamen ortadan kaybolurdu. Gündüzki derisini bir yılan gibi sessiz ve ölümcül bir şekilde üzerinden atardı. Yeni, canlı bir enerjiyle dolardı. Genellikle düşük ve perdeli olan gözleri şimdi gizli, yırtıcı bir ışıkla parlardı. Sokaklar onu çağırırdı, sadece onun duyabildiği bir siren şarkısı gibi. Onlar onun oyun alanıydı, uçsuz bucaksız av sahasıydı. Burada kendini güçlü hissederdi. Sınırsız. Gecenin boş sokaklarında yürürdü. Başkalarının aksine korkuyla değil, açık ve net bir amaçla. Gölgeleri yakından tanırdı. Onlar onun arkadaşlarıydı, suç ortaklarıydı. Onları arardı, insanları. Karanlıkta dolaşan yalnız ruhları. Kendi dünyalarında kaybolmuş, hiçbir şeyden habersiz bireyler. Onları bulmakta esrarengiz bir yeteneği vardı. Onun gibi geceleri dolaşanları. Ama onlar onun gibi değildi, hiç değildi. Onlara yaklaşırdı. Etkisiz hale getiren bir gülümsemeyle, yumuşak, nazik bir sesle. Onlara bir oyun teklif ederdi. Sadece biraz eğlence derdi. Vakit geçirmek, gecenin monotonluğunu kırmak için. Oyunları ilk bakışta masum görünürdü, zararsız eğlenceler. Ama değildi. Onlar karmaşık tuzaklardı. Dikkatle tasarlanmış, özenle planlanmış, gizli tehlikelerle dolu onlar için. Asla onun için değil. Her zaman, her zaman kontrol ondaydı. Bu karşılaşmalar onun gerçek etkileşimleriydi. Dünyayla olan gerçek bağlarıydı.
Okuldaki zoraki gülümsemeler ve boş nezaketler değil. Burada karanlığın örtüsü altında kendini gerçekten canlı hissederdi. Bazen gözlerinde korku görürdü, kafa karışıklığı. Yeni başlayan bir farkındalık bununla beslenirdi. Tuhaf çarpık bir tür bağlantıydı bu. Arzuladığı karanlık bir yakınlık. Her oyun bir testti. Gücünün bir onayı, dikkatle koruduğu sırrı. Sabah kaçınılmaz olarak gelirdi. Güneş doğar, gölgeleri kovalardı. Elif diğer hayatına dönerdi. Maskesi, normallik kalkanı sıkıca yerine oturmuş olurdu. Yine sadece bir öğrenciydi. Belki gece maceralarından yorgun düşmüştü. Ama kimse nedenini sorgulamazdı. Gece geç saatlere kadar ders çalışıyor diye düşünebilirlerdi. Eğer onu fark etmeye tenezzül etselerdi. Eğer varlığını fark etselerdi bile. Sıradan olmakta çok iyiydi. Göz önünde saklanmakta çok ustaydı. Ama bir sırrı vardı. Küçük, gösterişsiz siyah bir defter. Meraklı gözlerden uzakta saklı, içine titremeyen bir elle yazardı. Ödevler değil, kızlara özgü hayaller ya da umutlar değil, İsimler. Gece oyunlarındaki insanların isimleri. Her isim bir anıydı, bir ganimet, bir zafer. Gizli yaşamının, gizli gücünün tüyler ürpertici bir kanıtı. Sayfalardaki mürekkep, onun karanlık ve her şeyi bilen gerçek benliğinin bir fısıltısı gibiydi. Polis hala özenle arıyordu. Bir katili. Annesinin trajik kazasına gerçekten sebep olan kişiyi. İpuçları, en ufak bir kanıt kırıntısı arıyorlardı. İnsanlarla, arkadaşlarla, komşularla görüştüler. Hiçbir fikirleri yoktu. Hayaletleri kovalıyorlardı. Gerçek oyuncu tam da aralarındaydı. Sessiz, dikkat çekmeyen bir hayat yaşıyordu. Onları izliyordu. Boş çabalarına neredeyse gülüyordu. Gerçeğe çok yakın ama bir o kadar da imkansız derecede uzak. Elif endişeli değildi. En ufak bir endişesi yoktu. Dikkatliydi. Her zaman dikkatli. Planlamasında titizdi. Ve şimdi yine plan yapıyordu. Yeni bir oyun. Daha büyük, daha karmaşık bir oyun. Şehir olasılıklarla doluydu. Seçilmeyi bekleyen, hiçbir şeyden habersiz oyuncularla dolu. Küçük siyah defterinde boş sayfalar vardı. Doldurulmayı bekleyen. Genellikle sakin olan gözlerinde bir parıltı. Gece yakında onu tekrar çağıracaktı. Sessizliği yeni, tehlikeli vaatler taşıyordu.